Merhabalar arkadaşlar. Kaldığımız yer ve noktadan devam ediyoruz. Bu haftaki konumuz hız problemleri. Hız problemlerinde sevgili arkadaşlar ilk olarak da yol eşittir hız çarpı zaman. Yani formül olaraktan x eşittir v çarpı t şeklinde gösterimi vardı. Yolu kilometre, zamanı saat olarak aldığınızda hız birimini kilometre bölü saat, yolu metre, zamanı dakika aldığınız zaman hız birimini metre bölü dakika, yolu metre, zamanı saniye aldığınızda hız birimini metre bölü saniye olaraktan kullanabileceksiniz. Problemleri çözerken sevgili arkadaşlar kolaylık olması açısından birkaç tane denklemimiz olacak. Bunları hatırlatalım. Şöyle ki A ve B noktalarından aynı anda birbirlerine doğru V1 ve V2 hızlarına sahip iki tane hareketli aynı anda yola çıktıklarında kaç saat sonra karşılaşırlar sorusunun cevabında T karşılaşma eşittir. Aralarındaki yol miktarını hızlar toplamına bölmeniz durumunda karşılaşma süresini elde edersiniz. Eğer bu araçlar sevgili arkadaşlar aynı anda aynı yönde V1 ve V2 hızlarına sahip olmak şartıyla harekete başladıklarında V1 V2'den daha büyük olmak şartıyla hızlı gidenin yavaş gidene yetişme süresini bulmak istiyorsanız şayet T yetişme süresi yine aralarındaki yol miktarını yani AB'yi bu sefer hızlar farkına bölmeniz durumunda yetişme süresini elde edersiniz. Dördüncü olarak da sevgili arkadaşlar şu şekilde ortalama hız dediğimiz bir ifade var ki onu da şöyle izah edelim. Eğer bir hareketli A noktasından V1 hızıyla hareketine başlayıp B noktasına gelip V2 hızıyla şayet geri dönerse yol boyunca ortalama hızı nedir diye sorulduğunda ortalama hız eşittir 2 tane V1 çarpı V2 bölü V1 artı V2 ile bunu rahatlıkla bulabilirsiniz. Bu harmonik ortadır. Harmonik ortayla ortalama hızı bulabiliyorsunuz. Yalnız bu özel denklemdir. Sadece bu tip sorularda kullanılabilir. Genel denkleminiz ise şöyle. A noktasından V1 ile harekete başladınız. B noktasında hızınızı değiştirdiniz. Arttırdınız ya da azalttınız. Sonra C'ye geldiniz. C'de yine hızınızı değiştirdiniz ve D'de durdunuz. Yol boyunca ortalama hızınız nedir diye sorulduğunda toplam yol bölü toplam zaman denklemiyle bu ifadeyi bulabilirsiniz. Bu genel denklemdir. Her yerde kullanılabilir.
Beşinci olaraktan sevgili arkadaşlar şunu söyleyelim. Eğer hareketi dairesel olaraktan yapıyorsanız burada dairenin çevresini göz önünde bulunduracaksınız. A noktasından V1 ve V2 hızlarına sahip iki tane hareketli aynı anda harekete başladıklarında kaç saat sonra karşılaşırlar sorusunun cevabında çevreyi hızlar toplamına bölmeniz durumunda daire etrafında herhangi bir noktada karşılaşma süresini elde edersiniz. Şayet bu iki hareketli aynı anda aynı yöne doğru hareket ederlerse yine V1 V2'den büyük olmak şartıyla X'i yine çevre aldık. Hızlı gidenin yavaş gidene yetişme süresini bulabilmek için yine çevreyi hızlar farkına bölmeniz durumunda sevgili arkadaşlar hızlı gidenin yavaş gidene yetişme süresini bulursunuz. Bir başka cümle altıncı olarak da şu ifadeniz var. Tren tünel soruları vardı arkadaşlar. Şöyle ki tünelin uzunluğu x, trenin uzunluğu y olmak şartıyla bir trenin tüneli tamamen terk etmesi demek kuyruğu ile biliyorsunuz tünelin bitiş hizasının aynı olması gerekecektir. 1. Tünelin boyu, 2. Kendi boyu kadar yol alması gerekecektir. V hızıyla T sürede. Yalnız özellikle tren tünel sorularında verilen birimlere dikkat edilmesinde fayda var. Çünkü hız kilometre bölü saat olarak verilir. Tünelin boyu metre ya da trenin boyu metre verilirse bu değişiklikleri mutlak surette yaparaktan soruyu çözmelisiniz. Yedinci olaraktan sevgili arkadaşlar akıntılı bir nehirde yüzen yüzücüden bahsedelim. Alacağı yol miktarını bulurken şayet yüzücünüz akıntıya karşı yüzüyorsa şayet yüzücünün hızından akıntının hızını çıkartıp suda kalma süresiyle çarpmanız durumunda akıntıya karşı alınan yolu yani x eşittir V yüzücü eksi V akıntı çarpı T ile bulursunuz. Şayet yüzücünüz akıntıyla aynı yönde hareket ediyorsa bu durumda alacağı yol miktarı için yüzücünün hızına akıntının hızını ilave edip suda kalma süresiyle çarparsanız akıntıyla aynı yönde alınan yolu elde edersiniz. Değerli arkadaşlar, verdiğimiz ifadeleri sorulara aktardığımızda ilk olaraktan şöyle bir soruyla başlayalım. AB arası 80 kilometre, BC arası 60 kilometre olmak şartıyla A ve C noktalarından aynı anda hareket eden iki araç birbirlerine doğru hareket ettiklerinde B noktasında karşılaşıyorlar. Aynı anda aynı yönde hareket ettiklerinde ise A'daki araç C'deki aracı D noktasında yakalıyor. Buna göre CD arası nedir diye sordum. İlk olaraktan Birbirlerine doğru V1 ve V2 hızlarıyla harekete başlasınlar ve B'de karşılaşsınlar. Burada 80 kilometrelik yolu aynı anda harekete başladık. Dikkat edin. <coughs> Affedersiniz. <clears throat> V1 ile T saatte aldı. Diğeri 60 kilometrelik yolu V2 ile T sürede aldı. Geçen süre ikisi için de aynı olacaktır. Bunları taraf tarafa böldüğünüzde hızlar oranını bulursunuz. T'ler sadeleşti. Sıfırları attınız. Bunları da sadeleştirdiğinizde V1'in V2'ye oranını 4 bölü 3 olaraktan elde edersiniz. Yani V1 hareketlisine 4V, V2 hareketlisine de 3V hızına sahip diyebilirsiniz. Şayet bu iki araç A ve C noktalarından aynı yöne doğru hareket ederlerse şayet CD arasını bulacağız arkadaşlar. CD arasına X diyelim. A'dan hareket eden 80 artı 60 140. Bir de X kilometreyi alacak. Yani 140 artı X kilometrelik yolu 4V hızıyla T1 sürede, bununla karışmasın diye T1 yazdım. Diğeri ise sadece X kilometrelik yolu 3V hızıyla T1 sürede ne yapacaktır? Alabilecektir. Çok bilinmeyen olduğundan dolayı bunları taraf tarafa bölmenizi tercih ederiz. Bunları sadeleştirin lütfen. İçler dışlar çarpımı yaptığınız zaman 3 tane 140'tan 0, 2, 420 geldi. Artı 3x eşittir. Burayı da çarptığınız zaman 4 tane x oldu. 3x'i diğer tarafa attığınızda x'in 420 kilometre olduğunu, yani CD arasının 420 kilometreye denk geldiğini elde edersiniz. Bir başka soru sevgili arkadaşlar. 600 kilometrelik bir yolun bir kısmı toprak, bir kısmı asfalttır. Toprak yolda 40 kilometre bölü saat hızla, asfalt yolda 90 kilometre bölü saat hızla giden bir araç yolun tamamını 10 saatte gidiyor. Buna göre yolun toprak kısmı kaç kilometredir? Şöyle 600 kilometrelik bir yol çizelim. Aradığımıza x diyelim arkadaşlar. Bunun x kilometrelik kısmı toprak olsun. Geriye kalan 600 eksi x kilometrelik yolu da asfalt olsun. Şu şekilde. Siz toprak yolda 40 kilometre bölü saat hızla, yani x kilometreyi 40 kilometre bölü saat hızla toplam yolculuğunuz 10 saat sürdüğünden dolayı bu kısımda 10 saatin t miktarını kullanalım. Geriye 600 eksi x kilometrelik yolunuz kaldı. Asfalt yolda 90 ile gidiyorsunuz.
Çarpı 10 saatin T saatini giderken kullandığınızdan dolayı geriye 10 eksi T saatlik bir zaman diliminiz kaldı. Şurada x gördüğünüz yere hepsini aynı anda t'ye bağlamak için 40t yazabilirsiniz. Yani 600 eksi 40t eşittir 90 çarpı 10 eksi t yaptık. Burada t süresini bulalım. Dilerseniz sadeleştirme yapabilirsiniz. Buralardan birer tane sıfır attım. Sayıları küçülttüm. 60 eksi 4t eşittir 90 eksi 9t oldu. 9t'yi karşı tarafa atalım. 9t'den 4t'sini aldık 5t. 60'ı diğer tarafa attık. 90 eksi 60'tan 30 ve her tarafı 5'e böldüğünüz zaman t eşittir 6 çıktı. Dolayısıyla toprak kısmı yani x'i istemişti. Burada direkt olaraktan t gördüğünüz yere 6 yazıp 40 ile çarparsanız toprak yolun uzunluğunu kilometre olaraktan 40 çarpı 6'dan 240 kilometre olaraktan bulursunuz. Sevgili arkadaşlarım devam edelim. Dairesel harekette bakın şu şekilde bir soru. AB çap olmak şartıyla A ve B noktalarından 12 metre bölü dakikaya 18 metre bölü dakika hızlarla iki tane hareketli var. Sorumuzda A ve B noktalarında bulunan iki hareketli birbirlerine doğru hareket ettiklerinde 6 dakika sonra karşılaşıyorlar. Bu hareketliler A ve B noktalarından aynı anda ve aynı yöne doğru hareket etselerdi hızlı olan yavaş olana kaç dakika sonra yetişirdi diye sordular. Bakın burada da şu hareketi yapalım. Buraya x AB çap olduğundan dolayı buraya da x deme hakkına sahipsiniz. İlk karşılaşma x'i birbirlerine doğru hareket ettiklerinden dolayı hızlar toplamına böldük. Yani 12 artı 18'e böldüğünüzde karşılaşma süresi olan 6'ya eşitleyeceksiniz. Buradan x bölü 30 eşittir 6'dan içler dışlar çarpımı yaptık. X eşittir 180 metre çıktı. Demek ki dairenin yarı çevresi 180, diğer tarafı da 180 aldığınız zaman çevrenin 360 olduğunu ne yaparsınız arkadaşlar? Bulursunuz. Eğer bunlar aynı anda aynı yöne doğru hareket etselerdi, yani şu okun yönünü değiştiriyorsunuz. Bu şekilde yaptınız. Hızlı giden yavaş gidene yetişecek. Şurayı 12 metre bölü dakika olaraktan yapalım. Bu durumda da aralarındaki yol miktarı gördüğünüz gibi yine yarı çevre kadar olacaktır ki hızlı giden yavaş gideni yarı çevreyi kapataraktan ne yapacaktır arkadaşlar? Yetişecektir. Yetişme süresini bulabilmek için dakika anlamında aralarındaki yol miktarını yani 180'i bu durumda hızlar farkına böldüğünüzde 18 eksi 12'ye böldüğünüzde hızlı gidenin yavaş gidene yetişme süresini bulursunuz. 180 bölü 18'den 12'sini aldınız 6, 30 dakika süren bir yolculukta arkadaşlar hızlı giden yavaş gidene ne yapacaktır? Yetişebilecektir.
Bir başka soru, 1200 metrelik bir parkurda sabit hızlarla koşan 3 koşucudan birinci koşuyu tamamladığında ikincinin 300 metre, üçüncünün 400 metre mesafesi kalmıştır. Buna göre ikinci yarışı bitirdiğinde üçüncünün yarışı tamamlamasına kaç metre mesafe kalmıştır diye sordu. Değerli arkadaşlarım şöyle önce parkurumuzu çizelim. 1200 metrelik bir parkurdan bahsediyoruz. Birinci olan, bakın dikkat ederseniz, koşuyu tamamladığında yani 1200 metrelik mesafeyi V1 diyelim hızına T sürede aldığında ikincinin 300 metresi kalmış. Yani 900 metre almıştır. V2 hızıyla T sürede üçüncünün 400 metre mesafesi kalmıştır diyor. Yani bu da 800 metreyi aldı V3 hızıyla aynı sürede. Dilerseniz bunları çizelim. Bakın şurası 900 oldu. Buradan buraya kadar olan mesafe. Diğeri de arkadaşlar şu anda burada olan koşucunuz ikinci koşucu V2. Şurası da 800 olsun. Ve de üçüncü koşucunun da bitirmesine gördüğünüz gibi 400 metre mesafe kaldı. Burası 400 olurken şuraya da 300 yazabilelim. Şimdi burada bunları taraf tarafa oranladığınızda hızların oranını bulacaksınız ki ikinci ile üçüncü arasındaki ilgiyi bulabilmek adına bunlar arkadaşlar taraf tarafa böldüğümde bunlar gider, T'ler gider. V2'nin V3'e oranı 9 bölü 8 şeklinde, yani 9V 8V şeklinde kullanabilirsiniz. Sorunun devamında ikinci yarışı bitirdiğinde, ikincinin yarışı bitirmesi demek 300 metrelik mesafeyi alması demektir. V2 hızıyla süreyi değiştirelim, T1 olsun. Diğerinin bitirmesine ne kadar vardır diyelim. Acaba bu T1 sürede 300 aldığında diğeri X alsın. Onun da hızı V3'te arkadaşlar yine aynı süre geçmesi lazım. Taraf tarafa böldüğünüzde bakın V2 ile V3'ün oranlarını biliyorsunuz. T1'ler gitti. 300 bölü X eşittir. Yine V'leri sadeleştirelim. V2 bölü V3 yerine 9 bölü 8'i yazdık. 3'e bölelim 3. 3'e bölelim arkadaşlar 100 oldu. İçler dışlar çarpımından 3x eşittir 800'den x eşittir 800 bölü 3 miktar, yani metre mesafe aldığını söylersiniz. Normalde bitirmesine 400 metre mesafe vardı. X 800 bölü 3 olduğundan dolayı 400 eksi 800 bölü 3 yaptığınızda 1200'den 800'ünü aldığınızda 400 bölü 3 metre mesafe kaldığını ne yaparsınız? Söylersiniz. Yani 3. yarışı tamamladığında diğerinin tamamlamasına 400 bölü 3 metre mesafe kalmıştır dedik.
Bir başka soru, bir konvoyun hızı saatte 7 kilometredir. Saatteki hızı 17 kilometre olan bir araç konvoyun başından sonuna kadar 17 dakikada gidip döndüğüne göre konvoyun uzunluğu kaç kilometredir diye sordu. Değerli arkadaşlar bakın, hızı saatte 7 kilometre, buraya dakika yazdı. Buna lütfen dikkat edelim. Bunu mutlaka saate çevirerekten işlem yapacağız. Konvoyun boyuna x birim diyelim. X kilometre diyelim. Sevgili arkadaşlar, konvoyla aynı yönde gittiğinde hızlar farkı, bakın konvoyun hızı 7, aracın hızı 17. Aynı yönde gittiğinizden dolayı 17 eksi 7 yaptınız. Aynı yönde gittiklerinden dolayı başından sonuna kadar 17 dakikada gidip döndüğüne göre bunun T saatini burada kullanalım. Şimdi dönüşte de aynı mesafeyi alacaksınız. Yine X diyelim buraya. Bu sefer zıt yönde hareket ettiğinden dolayı arkadaşlar hızlar toplamı 17 artı 7 yaptınız ve de 17 dakikanın ya da şöyle yapalım, 17 bölü 60 saatin, bunu saate çevirdim. T'sini burada kullandık. T saatini, geriye kalan miktarı buraya aittir dediniz. Şuradan x'i 17 eksi 7'den 10t olaraktan bulursunuz. Eşittir. Burasında sevgili arkadaşlar 17 7 daha 24 çarpı 17 bölü 60 eksi t olarak da burayı buluruz. Şimdi t'yi hesaplayalım. Bunu içeriye dağıttığınız zaman sevgili arkadaşlar 10t eşittir. 12'ye içeriye dağıttığınız zaman şurayı 24 çarpı 17 bölü 60 eksi 24t yaptım. Bununla bunu sadeleştirdim. Buradan ne gelecekler arkadaşlar? 12'ye böldük 2, 12'ye böldük 5. 34 bölü 5 oldu. Eksi 24'ü diğer tarafa attığımızda 34t eşittir 34 bölü 5 saattir. Buradaki karşı tarafa atılması durumunda sadeleştirdiğiniz zaman t eşittir 1 bölü 5 saat bulursunuz. Şimdi konvoyun uzunluğunun kaç kilometre olduğunu bulabilmeniz için şu denklemde yerine yazalım. X eşittir 17 eksi 7 10'du. 10 çarpı t yani 1 bölü 5 saat. Sadeleştirdiğiniz zaman x eşittir 2 kilometre olarak da konvoyun uzunluğunu bulabilirsiniz. Bir başka soru. Kendi uzunluğunun 3 katı kadar uzunluktaki bir tüneli 12 saniyede geçen bir tren 210 metre uzunluğundaki başka bir tüneli aynı hızla 17 saniyede geçmektedir. Buna göre trenin uzunluğu kaç metredir? Şöyle arkadaşlar bakın, hemen bir tünel çizdiniz. Tabii 3 boyutlu yapamıyoruz. Şöyle idare edelim. Kendi uzunluğunun 3 katı olduğundan dolayı Tünelin uzunluğuna 3x dedim. Trenin uzunluğunu da arkadaşlar x birim ya da x metre diyelim. Bu şekilde hatta şuraya tren olduğunu belirtelim arkadaşlar böyle. Dolayısıyla trenin tüneli tamamen terk etmesi demek 1. Tünelin boyu kadar, 2. Kendi boyu kadar yol alacağı anlamına gelir. Yani 4x metrelik yolu aldı. Hangi hızla arkadaşlar? V hızıyla bakın 12 saniyede geçtiğini söylüyor. Çarpı 12 dedik. Tamam. Bunları sadeleştirdiğiniz zaman x'i 3V olaraktan ne yaptınız? Elde ettiniz. Yani trenin boyunu 3V türünden yazabildik. Şayet bu tren 210 metre uzunluğundaki başka bir tüneli. Bakın şöyle başka bir tünel çizdim. 210 oldu. Yine kendi boyunu V türünden yazacağım. Kendi boyu 3V oldu arkadaşlar. Bu tren 17 saniyede bu tüneli ne yapmaktaymış? Geçmekteymiş. O zaman 210 artı 3V metrelik yol alacak. Hangi hızla? Aynı hızla dikkat ederseniz bunu soruda söyledi. V hızıyla kaç saniyede? 17 saniyede. 3V'yi diğer tarafa atalım. 210 eşittir 17V'den 3V'sini aldınız. 14V oldu. Gerekli sadeleştirmeleri yaptığınız zaman 7'ye bölün 2, 7'ye bölün 30 ve bunları da sadeleştirdiğinizde V eşittir 15 çıkacaktır. Bu trenin hızıdır. Bu trenin uzunluğunu x eşittir 3V olaraktan bulmuştuk. Yerine yazdığınızda 3 kere 15'ten 45 metre uzunluğunda olan trenden bahsediyorsunuz. Değerli arkadaşlarım, bir başka soru. Akıntı hızı sabit olan bir nehirde akıntı yönünde 4 saatte 120 kilometre yol alan bir tekne akıntıya ters yönde 6 saatte 72 kilometre yol almaktadır. Teknenin hızını sordu. Bakın ilk cümlede akıntı yönünde gittiğinden dolayı 120 kilometrelik yolu V tekne artı V akıntı çarpı suda kalma süresi 4 saat. Buradan bir denklem yakalayacaksınız. V tekne artı V akıntı eşittir 30. Diğeri akıntıya ters yönde hareket ettiğinde 72 kilometre almış. 72 eşittir V tekne eksi V akıntı çarpı suda kalma süresi 6 saat. Sadeleştirdiğiniz zaman 6 kere 12 72, V tekne eksi V akıntı eşittir 12 çıktı. Sizden teknenin hızını istemekte. Bunları taraf tarafa topladığınızda akıntı hızları gidecektir. 2 tane V tekne eşittir 42 yaptı ve her tarafı 2'ye böldüğünüzde teknenin hızının 21 kilometre bölü saat olduğunu elde ettiniz. Yine bir dairesel hareket sevgili arkadaşlar. Çevresi 480 kilometre olan bir dairesel pistin A ve B noktalarındaki hareketler sırasıyla saatte 50 ve 70 kilometre bölü saat hızla aynı anda birbirlerine doğru harekete başlıyorlar. Buna göre araçların 5. karşılaşmaları kaç saat sonra olur? Sevgili arkadaşlar, ilk karşılaşma yarı çevrede olacaktır. Şöyle ki çevresi 480 kilometre olduğundan dolayı 240'a 240 şeklinde ne yaptınız? Parçaladınız. Şimdi ilk karşılaşma 240 kilometrede oldu. Artı bundan sonraki karşılaşmalar için çevre kadar yol alınması lazım. Bakın bu hareketli 70 ile diğer tarafa doğru, bu da 50 ile diğer tarafa doğru hareketlerine devam ediyorlar ve aralarına çevre kadar yol girdiğinden dolayı ilk karşılaşma 240, diğer 4 tane karşılaşma için 4 çarpı çevre kadar yol alacaklardır. Yani 480 oldu. Birbirlerine doğru hareket ettiklerinden dolayı hızlar toplamına bölüyorsunuz. 70 artı 50'ye böldüğünüzde kaç saat sonra karşılaşırlar? T karşılaşmayı bu şekilde bu sayede elde ediyorsunuz. Değerli arkadaşlar, her tarafı şöyle yapalım. 240 artı 4 çarpı 480 bölü 120 oldu. Tek tek 120'ye bölebilirsiniz. Sadeleştirdim. 120'ye böldüğümde 2, 120'ye böldüğümde 4, 4 kere 4'ten 16, 2 de buradan gelecektir. T karşılaşma için 2 artı 16'dan 18 saat sonra 5. kez karşılaştıklarını bulacaksınız. Bir başka soru sevgili arkadaşlar, bir araç gideceği yolun 1/3'ünü saatte 60 hızla, kalan yolun yarısını saatte 50 km bölü saat hızla, kalan yolu ise 30 km bölü saat hızla giderek tamamlıyor. Buna göre aracın yol boyunca ortalama hızı saatte kaç kilometredir? Şöyle yolun tamamına 1/3 ve 1/2 kesir problemlerde söylemiştik. 6x diyebilirsiniz arkadaşlar. 1/3'ü yani 6x'i 3'te 1'ini aldığınız zaman 2x kilometrelik kısmını 60 ile gitmiş. 2x kilometrelik yolu 60 ile T1 sürede gitti. Bu 1.
Dikkat ederseniz kalan yolun yarısını diyor. Kalan yolunuz 4x'tir. Dolayısıyla yine yarısı 2x oldu. 2x kilometrelik yolu 50 ile T2 sürede gitti. Yine en son olaraktan arkadaşlar 2x kilometreniz kaldı ve son olarak 2x kilometrelik yolu 30 ile T3 sürede aldı. Neydi? Toplam yol bölü toplam zaman yapıldığında aracın yol boyunca ortalama hızını bulabiliyorsunuz ve ortalama eşittir. Toplam alınan yol 6x kilometredir bölü. Süreye baktığınız zaman arkadaşlar T1 süresi 2x bölü 60'tan sadeleştirirseniz x bölü 30 artı T2 süresi 2 ile 50'yi sadeleştirip böldüğünüz zaman x bölü 25 ve de her tarafı 30'a böldüğünüz zaman T3 süresi x bölü 15 olaraktan elde edilir. Bunların paydalarını birleştirelim arkadaşlar. 30, 25 ve 15 için ekoklarında birleşecektir. 30, 25 ve 15 sayılar büyük olduğundan dolayı 5'e böldük. 6, 5, 3, 3'e böldük 2, 1, 2'ye böldük 1, 5'e böldük 1. 25 çarpı 6'dan 150'de birleştiler. 150 olması için 5 ile 6 ile ve de burasını da 10 ile genişletip arkadaşlar şöyle 6x çarpı bunun paydasına gelecek olan 150 yukarıya çıkar. Bölü burada da 10, 6 daha 16, 5 daha 21x kalacaktır. Gerekli sadeleştirmeleri yaptığımız zaman şurada hatamız var mı? Bir daha kontrol edelim. 150, 150, 150. Arkadaşlar x'ler gitti. 3'e böldük 2, 3'e böldük 7 ve buradan ortalama hızın 300 bölü 7 kilometre bölü saat olduğunu bulursunuz. Kilometre bölü saat. Son olarak da sevgili arkadaşlar şekilde ABC dik üçgeninin C köşesinde bulunan iki hareketliden biri B'ye doğru saatte V metre sabit hızla, diğeri A'ya doğru saatte 2V metre sabit hızla aynı anda harekete başlıyor ve ilk kez D noktasında karşılaşıyorlar. Şöyle. <clears throat> Ve AC uzunluğu 5 tane AC uzunluğu 13 tane BC uzunluğuna eşit olduğuna göre AD'nin DB'ye oranını istemişler. Şunu yapabilirsiniz. AC uzunluğuna eşitliği sağlamak için 13x derseniz BC uzunluğuna 5x dediniz. Sevgili arkadaşlar AC uzunluğu şurası 13x oldu. BC uzunluğuna 5x dedik. Dik üçgen olduğundan dolayı 5, 12, 13 üçgenini hatırlayınız. Buraya da 12x'iniz kaldı. Şimdi C noktasından aynı anda harekete başladığınızdan dolayı V ile hareket eden, bakın şuraya A miktar diyelim isterseniz, 5x'i aldı, bir de A kilometreyi aldı. 5x artı A kilometrelik yolu V hızıyla T sürede alırken diğeri de 13x, bakın buraya 12x eksi A birimlik yol kaldı. 13x, 12x daha 25x eksi A miktarlık yolu, diğeri de 2V ile hareket ediyordu. 2V hızıyla T saatte aldı. Aynı anda başladıklarından dolayı geçen süre ikisi için de aynıdır. Bunları taraf tarafa böldüğünüzde V'lerden ve T'lerden kurtuluyorsunuz. 2 ile genişlettim. 10x artı 2A eşittir 25x eksi A. Eksi A'yı bu tarafa attık. 3 tane A. 10x'i diğer tarafa attık. 15x oldu. Her tarafı 3'e böldüğünüzde A'nın 5x'e denk geldiğini, yani DB uzunluğunun, şöyle yapalım arkadaşlar, DB uzunluğunun 5x, AD uzunluğunun 7x olduğunu söylersiniz. Dolayısıyla AD uzunluğunu 7x bulduk. DB uzunluğunu 5x bulduk. AD'nin DB'ye oranı x'ler sadeleştiğinde AD bölü DB oranı için sevgili arkadaşlar 7 bölü 5 olduğunu elde edersiniz. Sevgili arkadaşlarım, bir başka problem çeşidiyle karşılaşmak dileğiyle hoşça kalın.